Değerli izleyiciler merhaba. Bugün partileşme sürecinde olan Milli Demokratik Devrim Hareketi'nin önemli isimlerinden Mehmet Bedri Gültekin konuğumuz. Sayın Gültekin'le Türkiye ekonomisi nereye gidiyor? Bunu esas olarak bunu konuşacağız. Sayın Gültekin, iyi günler.
İyi günler.
Efendim, isterseniz önce Merkez Bankası bu faiz indirimi kararını neden devam ettiriyor? Faiz bu kararı devam ettirdikçe de dolar yükseliyor. İşte bildiğiniz gibi 10 lira sınırına dayandı. Bu politikanın sebebi ne?
Yani mantıklı bir sebebini bulmak bunun çok zor. Şu söylenebilir. Bu İslamcı ekipte, siyasal İslamcı ekipte bir faiz takıntısı vardır. Faize karşı olmak diyebileceğimiz ideolojik nedenlerle ikide bir söyledikleri ve onun gereğini uygulamak istemeleri söz konusu. Bundan dolayı olabilir mi? Olabilir. Yani ekonominin gerekleri, ihtiyaçlarını düşünmeden veya ne sonuca yol açabileceği konusunda da açıkçası bir fikir sahibi olmadan sadece o ideolojik takıntılarının gereğini yapmak diyebileceğimiz bir durum söz konusu olabilir. Çünkü yakın geçmişteki o Merkez Bankası başkanları değişikliğinde gene bu faiz yükseltme durumu rol oynamıştı. Birincisi bu söylenebilir. Yani ekonominin gerçeklerini, gereklerini düşünmeden, sonucun ne olacağını düşünmeden sadece o takıntıların, ideolojik saplantılarının gereğini yapmak. İkincisi, bir kısım iktidar yandaşı gazetecinin yazdığına göre şöyle bir amaç güdülüyor. Tabii döviz kurunun yükselmesi demek, ithalatın pahalanması demektir ve ihracatın da kolaylaşması demektir. Yani daha rahat mal ihraç edebilirsiniz. Aynı şekilde bu ara girdiler için özellikle gerekli olan ithalatı da azaltmak ve böylece ikame mallara ülke içerisindeki yönelmek gibi bir durum. Bu da sonuç olarak iktidarın ihtiyaç duyduğu dövizin bu şekilde karşılanması. Bunu iktidar yandaşı bazı gazeteciler ya bu faiz düşürmenin ve döviz kurunu bilinçli olarak yükseltmenin böyle bir amacı olduğunu da söylüyorlar. Ama Bunun da gerçekçi olmadığını söyleyebiliriz. Yani şundan dolayı eğer böyle bir hesap yapıyorsa birileri ekonominin gerçeklerinden bir haberdir demek ki o insanlar. Çünkü döviz kurunun yükselmesi demek, diyelim ki Türkiye'de üretilen mallar için gerekli olan girdiler, bugün ithalatla sağlanan girdiler hemen bir yerde hazır olarak beklemiyor. Yani gidip bu pahalandıysa o zaman ülke içerisinden bunu temin edeyim diyebilecek bir durum söz konusu değil. Çünkü onun için gerekli yatırım, planlama yapılmış değil ve o ikame mallar yok Türkiye'de. Dolayısıyla bu üretimin durması gibi bir, yani ülke içerisindeki ikame mallarla onun karşılamak yerine üretimin durması gibi bir sonuca yol açar. Birincisi bu. İkincisi, Türkiye'de çok ciddi bir borçluluk durumu söz konusu. Hem devletin borcu döviz üzerinden çok yüksek, hem de özel kesimin de gene ciddi miktarlarda bir döviz üzerinden borcu bulunuyor. Dolayısıyla döviz üzerinden borcu olanların hepsi yanıyor. Yani bu hem devlet için geçerli hem de özel sektör için geçerli ve bu da Türkiye'nin içindeki birçok firmanın, özel kuruluşun el değiştirmesi ve yabancılara deyim yerinde ise haraç mezat satılması anlamına gelir. Yani neresinden bakarsanız bakın, kontrolsüz döviz kurunun kontrolsüz bir şekilde yükselmesinin sonucunda ülkenin hiçbir faydasının, kazancının olmadığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve nitekim
Kim yararlanıyor bundan?
Türkiye'nin ekonomisinin batmasından kim yararlanıyorsa, yani en başta emperyalist batılı ülkelerdir bundan yararlananlar. Yani bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ülke içerisinde kim yararlanabilir? Ülke içerisinde de bir avuç döviz spekülatörü yararlanır. Yani işin bir de bu boyutu var. Ne kadar işin içerisindeler veya bu döviz fiyatlarındaki oynamalar, yükselmeler, alçalmalar birilerinin bilinçli olarak çeşitli manipülasyonlarla döviz fiyatını yükseltmesi ve arkasından düşürmesi sonrasında birilerinin çok büyük karlar elde etmesi mümkün müdür? Mümkündür. Yani bu tür dalgalanmaların olduğu her dönemde kim fazla para sattı, döviz sattı veya aldı, bunları inceleyerek çok rahat bir şekilde bu da tespit edilebilir.
Yani para tacirlerine yarıyor bu politika.
Kesinlikle. Ve emperyalist tekellere.
Peki efendim, şimdi neredeyse her gün akaryakıt fiyatlarında, benzinde, motorinde artışı görüyoruz. Akıl almaz bir şekilde yükseliyor. İşte benzinli aracı kullanan vatandaş aman fiyatlar yükselmesin diye deposunu doldurmaya çalışıyor. Motorin de keza öyle. Bu politika ne kadar sürebilir böyle?
Şimdi ne kadar sürebilir böylenin ötesinde bunun ne anlama geldiği üzerinde belki düşünmek daha anlamlı olacaktır. Şimdi motorin nerede kullanılıyor? Bakınız geçen hafta 3-4 gün önce yapılan fiyat ayarlamaları sonrasında motorin fiyatı benzin fiyatının üstüne çıktı. Gerçi son 2 gündür üst üste benzine zam yaptılar ve benzini yeniden motorun üzerine çıkarttılar ama o kadar yüksek ki yani benzin 9 liraya yaklaştı. 8,5 lira civarında da motorin var şimdi ve oradaki 50 kuruş, 30-40 kuruşluk farkın bir önemi yok. Aşağı yukarı eşitlenmiş vaziyette. Motorin nerede kullanılıyor? Birincisi üretimde, traktörde, şurada, burada veya gene üretim işindeki çeşitli motorlarda kullanılıyor diyelim. Ve aynı zamanda nakliyede. Nakliyenin yakıtıdır motorin. Siz motorini fiyatını benzin fiyatının üzerine çıkardığınız zaman, fiyatı bu ölçüde arttırdığınız zaman doğrudan doğruya üretime darbe vurmuş oluyorsunuz. Üretim pahalı hale geliyor. İkincisi, tabii öyle bir girdidir ki motorin, üretimde öyle bir girdidir ki hem üretimde hem nakliyede oraya zam yaptığınız zaman her şeye zam gelir. Akla gelebilecek her şeye zam gelir. Dolayısıyla bu hayatın pahalanması demektir ve asgari ücretle geçinmeye çalışan, emeğiyle geçinmeye çalışan herkesin ezilmesi demektir. Yani zamların altında ezilmesinden başka bir sonuç vermez. AKP'nin bu konudaki politikasına bakmak, yani ben motorin fiyatı iktidara geldiği zaman ne kadardı, şimdi ne kadar baktığımız zaman 1.3 Türk lirası 2002 yılında, benzin de 1.64. Yani aşağı yukarı dörtte bir oranında benzin daha pahalı. Yıllar içerisinde bu fark 2002 yılında AKP'nin iş başına geldiği zaman 1.3 TL motorin, 1.64 TL benzin.
Hangi yıl dediniz bu? 2002. Benzin.
Şimdi ise eşitlendi. Hatta işte geçtiğimiz günlerde motorin benzinin de üzerine çıktı. Bu AKP iktidarının aslında üretim olayına bakışını gösteriyor. Yani çeşitli iktidar sözcüleri geçtiğimiz aylar içerisinde hep üretimden bahsettiler. Türkiye'nin üretime yönelmesi ve üretimini geliştirmesi gerekir diye söylediler. Ama politikası üretimi geliştirmeye yönelik politika değil. Tam tersine üretimi baltalamaya yönelik politika. Bunu görmek gerekiyor. Peki niye yaptılar bunu? Motorine bu zamı niye yapıyorlar? Aslında o kadar bir çıkmaz içerisindeki ve ekonomik bakımdan öylesine batmış vaziyetteki. Tabii geçmiş yıllarda motorin kullanan otomobillerin sayısı daha ucuz olduğu için benzin kullanan otomobillerin sayısını bir hayli geçti. 3'te 1 oranında Türkiye'de dizel araçlar daha fazladır. Dizel otomobiller.
Şimdi bu zamla aslında oradan ÖTV payı bildiğiniz gibi çok yüksektir. Benzin ve motorinde. Dizel araçların sayısının daha fazla olması oradan gelebilecek vergiye gözünü dikmiş. Çünkü bir geliri kalmadı ve iflasları oynuyor deyim yerindeyse. Onun için yani nereden sinekten yağ çıkarmak deyim yerindeyse bütün kafası buna çalışıyor ve yani o yaptığı zamın, motorine yapılan zamın üretimdeki etkisinin, nakliyedeki etkisinin, diğer bütün her şeye zam geldiği zaman bunun halkın üzerinde ne derece ağır bir yük haline geldiğini hesap etmek, düşünmek böyle bir yetenekten, kabiliyetten epey uzaklaşmış vaziyette. Yani deyim yerindeyse aklını kaybetmiş vaziyette.
Şimdi konuşmanızda siz de belirttiniz. Üretim, üretimin artması vesaire. Ama sanki sihirli sözcük gibi herkes bundan söz ediyor. AKP de üretimden söz ediyor. Başkaları da üretimden söz ediyor. Ne yapacak da üretimi nasıl arttıracak Türkiye?
Şimdi bunun için Türkiye'nin ekonomiden dış politikaya kadar hemen hemen her alanda bütünsel yeni bir politikaya yönelmesi gerekir. Yani şöyle söyleyeyim. Bir yandan üretim ekonomisi diyeceksiniz, bir yandan da çok önemli bir girdi olan diyelim ki motorin ve benzer ürünleri çok ucuza alabileceğin ülkelerle ilişkilerini düzeltmeyeceksin. Amerika istiyor diye İran'a ambargo uygulamaya devam edeceksin ve o ambargoya katılacaksın. Oysa İran'da 60 litreye kadar 75 kuruştur motorunun litresi. 60 litrenin üzerinde bir buçuk Türk lirası. Yani Türkiye'deki fiyatla kıyaslandığında yani sudan daha ucuz gerçekten de son derece bir 6-7'de biri oranında bir fiyat söz konusu.
Son sorum bu olacaktı.
Evet.
Yani bizdeki fiyatlarla komşularımızdaki fiyatları bir kıyaslar mısınız?
İşte İran'da 2019 fiyatları biraz evvel söylediğim. Yani ondan sonra bir zam oldu mu bilmiyorum. Ama çok fazla olmuşsa da çok fazla değişmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. İran'da benzinin litre fiyatı 60 litreye kadar 75 kuruştur. 60 liranın üzerine çıktığı zaman 1,5 lira Türk lirası. Bu o zaman çok büyük tepkilere yol açmıştı İran'da. Benzin istasyonlarını basmıştı İran vatandaşları. Çok büyük tepki göstermişlerdi. Tabii Türkiye'de onun işte 6-7 misli daha pahalı durumda. Irak'ta ve Azerbaycan'da gene iki petrol zengini komşusu var Türkiye'nin bildiğiniz üzere. Irak ve Azerbaycan'da ise Türkiye'deki fiyatların yarısı kadar bir fiyatı var. Dolayısıyla bu şöyle bir imkanı sunuyor Türkiye'ye. Türkiye eğer bütünsel, bütünlüklü ve tutarlı bir politika izlerse içeride ve dışarıda aslında kendi ekonomisi için gerekli olan girdileri çok çok daha ucuz bir fiyatla temin edebilir. Ve diyelim ki yani hem üretimi arttırmak, Türk lirasının sağlam bir üretim temeline oturmasını sağlamak, yabancı paralar karşısında güçlü durumuna gelmesini sağlamak mümkün olabilir. Yani bu bir örnek. Yani İran'a ambargo konusunda Amerika'nın kuyruğuna takılmanın Türkiye maliyetinin ne olduğunu gösteriyor. Veya aynı şey Suriye politikası için de söyleyebiliriz. Yani Suriye'de hala Esad'ı düşman olarak gören bir anlayış Türkiye'yi yönetiyor. Ve tabii öyle olduğu için de PKK belası diye bir bela var Türkiye'nin başında. Oysa Türkiye 6 ay içerisinde PKK belasını tamamen bertaraf edebilir. Yani Şam'la oturacak, el sıkışacak. Suriye Silahlı Kuvvetleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri birlikte Fırat'ın doğusundaki PKK'ya varlığına bir operasyon yapacaklar. Ki Amerika bundan dolayı Türkiye ile kapışmaz, kapışmayı göze alamaz. Afganistan'da Taliban karşısında tutunamayan ABD, Türkiye gibi bir ülkeyle savaşı göze almayacaktır. Biz bunu bu en son Barış Pınarı Harekatı sırasında da gördük. Nereye gideceği belli değildi Türk ordusunun. Amerika'nın 10 kadar yerde askeri üsleri vardı. Operasyona karşıydı ama operasyon başlar başlamaz Irak'taki bütün askerlerini Suriye'ye çekti, Irak'a çekti. Sonra 30. kilometrede Türk ordusunun durduğunu gördükten sonra yeniden geri Suriye'ye geldi. Yani diyelim ki Türk ordusu 30. kilometrede durmasaydı, aşağıya doğru Deir Zor'a kadar gitseydi karşısında bir tane Amerikan askeri olmayacaktı. Ama bunun gösterdiği çok önemli gerçek şu: Şam'la işbirliği yaparak ortak askeri operasyonla buradaki Amerikan varlığını sona erdirebilir, PKK varlığını sona erdirebilir ve PKK'nın bugün elinde silah tutmasını ve Türkiye'de de terör faaliyetleri Türkiye'ye yönelik sürdürmesinin de en önemli nedeni Fırat'ın doğusunda bir devlet kurabileceği hayalidir. Bu hayal bittiği gün elde silah olmasının hiçbir anlamı kalmayacak ve silahı bırakıp tam tersi Türkiye'nin içerisinde Türkiye politikasının parçası olarak var olmaya çalışmak, diyelim ki şu anda silahla bir şeyler elde edebileceğini düşünenler açısından da en akılcı biricik çözüm haline gelecek. Yani şunu çok rahatlıkla iddia edebilirim, söyleyebilirim. Türkiye Şam'la işbirliği yapsın, ortak operasyonla Fırat'ın doğusundaki PKK varlığını sona erdirsin, 6 ay içerisinde PKK silah bırakacaktır.
Onun için peki PKK'nın silah bırakması ya terör olayının bitmesi daha doğrusu bu ne anlama geliyor? Türkiye'nin şu anda terörle mücadele ayırmak durumunda kaldığı büyük kaynaklarını bu sefer üretimin geliştirilmesinin hizmetine vermesi anlamına gelir ve bu da refahın yükselmesi ve Türkiye'nin çok daha güçlü hale gelmesi artı tabii Suriye meselesi olduğu için Türkiye, İran, Irak, Suriye arasında Azerbaycan, KKTC ve Lübnan'da dahil olarak bütün bu ülkeler arasında daha yakın bir işbirliği gerçekleşecektir ve bu da yani akla gelebilecek her açıdan aslında bütün bölgenin çok büyük bir ekonomik kalkınma içerisine girmesi ve dünyanın en büyük ekonomilerinden birisinin Batı Asya Birliği şeklinde ortaya çıkması anlamına gelecektir.
Sayın Gültekin, eklemek istediğiniz var mı?
Şunu da konuşsak iyi olur. Şu 10 büyükelçi kriziyle birlikte yaşanan süreci de çok kısaca bir ve bunun ekonomi etkilerini de konuşmakta yarar var.
Evet. Şimdi o konuda yandaş medya meseleyi AKP'nin büyük zaferi olarak görüyor.
Biliyorsunuz,
Karşı muhalif basın ise hiç de öyle değerlendirmiyor. Yani bir uzlaşma, iki taraf arasında bir uzlaşma olarak görülüyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
şimdi şöyle söyleyeyim, bakınız. 10 büyükelçinin, evet bakın 10 büyükelçinin yaptığı açıklama densiz bir açıklama, ülkeler arası, devletler arası ilişkilerin nasıl olması gerektiğine düşünüldüğünde bir yere oturtulmayacak.
Mesela istenmeyen adam ilan edemedi. O kadar konuştukları halde.
Yani çok açık bir şekilde Türkiye'nin iç işlerine müdahale. Olaydan bağımsız olarak söylüyorum. Şimdi doğal olarak Türkiye buna tepki gösterdi. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da talimat verdim dedi Dışişleri Bakanlığı'na, en kısa sürede bunlar istenmeyen adam ilan edilsinler ve sınır dışı edilsinler. Sonra aslında büyükelçilerin yaptığı açıklama, kabine toplantı halindeki yaptığı açıklama genel geçer bir açıklama. Yani biz Viyana Sözleşmesi 41. maddesine bağlıyız. Viyana Sözleşmesi 41. maddesine bağlı olmasa zaten ülkeler arasında diplomatik ilişki olmaz. Yani en genel bir söylenecek en genel sözdür daha doğrusu bu. Ama aynı gün, o da çok önemlidir bence ve anlamlı olan ve önemli olan da odur. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price sanıyorum, yanlış aklımda kalmadıysa ismi. Dedi ki büyükelçilerin yapmış olduğu açıklamayla Viyana Sözleşmesi'nin 41. maddesi arasında bir çelişme yoktur. Ve büyükelçimizin yaptığı açıklamanın arkasındayız diye söyledi. Amerika devlet olarak. Şimdi dolayısıyla buradan çıkan sonuç şudur. Bizzat Batılı devletlerin sözcülerin açıklamalarından o 10 büyükelçinin yaptıkları açıklamanın arkasında duruyoruz, halen de oradayız diyorlar. Şimdi sonucu şu oldu. Tayyip Erdoğan'ın çıkışının sonucu tabii ekonomi zayıf olduğu için, dışa bağımlı olduğu için ve batılı merkezler, finans merkezleri istedikleri zaman Türkiye'de döviz kuruyla oynama yeteneğine sahip oldukları için Cumhurbaşkanı'nın 10 büyükelçiyi sınır dışı edeceğiz açıklaması hemen arkasından döviz kuru fırladı. İşte dolar 10 liraya yaklaştı ve daha da yukarılara gideceği belli oldu. Bunun üzerine yani bir aklında doğru dürüst bir çözüm de olmayan, yani Batılıların dışında tutarlı bir yeni dış politikayla ve yeni bir konumlanışla buna karşı koymak şeklinde bir çözümü de olmayan iktidar bu sefer Batı ile bir şekilde ilişkileri düzeltmek, büyük ilişkileri sınır dışı etmekten vazgeçerek ilişkileri düzeltmek yoluna gitti. Aslında geri adım attı. Ve aslında deyim yerinde ise kendi idam fermanını da imzalamış oldu. Yani bu Türk halkının gözünde güvenilmez, ekonomiyi yönetemeyen, dış ilişkilerde ne yaptığı, ne söylediği belli olmayan, bir söylediğinin ertesi gün tersini söyleyebilen bir iktidar görüntüsü. Bu aslında AKP iktidarı açısından gerçi bundan önce de çok sayıda bu şekilde belirti vardı ama bunun çok daha güçlü bir şekilde şu anda AKP iktidarının sonunun görünmesi olarak da yorumlayabiliriz.
Sayın Gültekin, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Değerli konuklar, bugünkü konuğumuz partileşme sürecinde olan Milli Demokratik Devrim Hareketi'nin önemli isimlerinden Mehmet Bedri Gültekin'di. Hoşça kalın efendim.